Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sevilen oyuncularımız Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den aşk dolu yeni görüntüler geldi. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yeni görüntü ve yeni paylaşım takipçileri, sevenleri tarafından beğeniyle izleniyor. İkiliden gelen her yeni görüntüyü sizlere sunmaya devam edeceğiz. Umarım videomu beğenirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.